Niti Sanju'nun elini Pari'nin elinden çekiyor. Rakesh ailesiyle birlikte pederin yanına tören için gelir. Bu sırada Parminder ve ailesi de başka bir tapınağa tören için gelirler ve tören başlar. Rakesh, Pari'yi düşünür. Bu sırada Parminder, organizatörle konuşur. Gurinder, kınacı kızı da çağırdım der ve sonra herkes tören yapar. Peder, Sanju ve Pari'den el ele tutuşmalarını ister ve artık ikiniz ömür boyu bağlısınız, kimse sizi ayıramaz diye söyler. Neeti, Sanju'nun elini çeker ve o benim kocam der. Peder ona, hata yaptım der. Sanju, sorun değil der. Sanju bir telefon çağrısı alır ve dışarı çıkar. Rakesh'in arkadaşları oradadır. Rakesh babasına nereye gittiğini sorar. Babasın ona, adamlarımı işin için kullanma, ona para ödüyorum ve onu havaalanına gönderdim diye söyler. Bu sırada Sanju, arkadaşıyla konuşmak için dışarı çıkar. Rakesh Sanju'nun yanına gelir ve ona neden törene geldin diye sorar. Rakesh ona, Pari ile oturmak için geldiğini söyler. Sanju ondan, kendisini rahatsız etmemesini ister. Rakesh Sanju'ya Pari'den uzak dur der. Sanju ona, istediğini elde edemezsin, Pari'nin adını bir daha asla ağzına alma der. Rakesh ona, neden her seferinde benimle Pari arasına giriyorsun diye sorar. Sanju ona, Pari'yi hak etmediğini söyler. Rakesh ona, sen hak ediyor musun, o benim çocuğuma hamile der. Sanju Rakesh'i iter. Rakesh ona işte aşkımız bu, ağlamaya devam edebilirsin. Pari'me güveniyorum ama sana güvenmiyorum. Pari bugün benimle evlenecek, artık tamamen benim. Onunla ne istersem onu yaparım diye söyler. Sanju, Rakesh'in yakasından tutar. Rakesh Sanju'ya, Pari için çok endişeleniyorsun değil mi diye sorar. Bu sırada Rakesh'in babası karısını azarlar ve ona köyde daha iyiydin, seni buraya getirerek hata ettim diye söyler. Karısı ona, oğlunun onun gibi kötü alışkanlıkları olduğunu söyler. Rakesh'in babası karısına, sınırlarını zorlama, bir daha tek kelime etme der. Bebe gelir ve Rakesh'in ailesine, dua için geldik der. Rakesh'in annesi ona, kendilerinin de dua için geldiklerini söyler. Daha sonra peder bebeğe, Rakesh'in iyi bir adam olmadığını söyler. Bebe ona teşekkür eder. Bu sırada Sanju tapınağa geri döner ve Rakesh'in söylediklerini hatırlar ve üzülür. Bu sırada Rakesh, Yaya'ya istediğimi yaptın mı diye sorar. Yay ona, baban havaalanına gitmemi istedi, her şeyi ben hallederim der.
Rakesh ona, bugün Pari kürtaj olmazsa tören olmayacak der. Bu sırada Sanju Rakesh'in biriyle konuştuğunu görür ve onu dinlemeye çalışır. Rakesh adamına, kürtajın ne pahasına olursa olsun yapılmasını istiyorum der. Sanju her şeyi duyar, Yai Sanju'yu görür. Yai Rakesh'e Sanju'nun kendilerini dinlediğini Rakesh'e işaret ederek anlatır. Rakesh, Yai'ye sarılır ve sanki parti planının iptali hakkında konuşuyormuş gibi davranır. Sanju, Rakesh'in söylediklerini düşünür. Daha sonra Rakesh ve Sanju'nun aileleri görüşür. Bebe pederi, kendi adlarına tören yapmasını ister. Pari, yoksul çocuklara tören için gereken tüm sütü dağıtır. Rakesh'in babası, bunun haberlere çıkacağını, gelinlerinin çok iyi olduğunu ve bu sefer seçimi kesinlikle kendisinin kazanacağını ve Pari'nin çok güzel olduğunu ve sonra insanlar onun çok kültürlü olduğunu söyleyeceklerini söyler. Peder ona, evet çok hoş olduğunu söyler. Rakesh pedere vurur ve ona, neden Sanju ile karımın törenini yapıyordun, seni kim peder yaptı diye sorar. Neeti Rakesh'e birlikte verilen bir sözün önemi olmadığını söyler. Rakesh ona, umursuyorum kocanı sen kontrol et. Pari benim olacak ama bu Sanju başka bir kız bulacak diye söyler. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.